Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte hamur açmadan, yoğurmadan çıtır çıtır hazır yufkadan börek hazırlayacağız. Evet, dilerseniz tarifimize geçelim. Fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Evet, hemen malzemelerimin ölçülerini sizlerle paylaşayım. Burada bir bardak sütüm var arkadaşlar. Bir bardaktan 2 yemek kaşığı eksik de sıvı yağım var. Yufkalarımızın arasında kullanacağız. Burada da yarım kilo beyaz peynirim var. Burada da bir paket 800 gram baklavalık yufkam var. Evet, böreğimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, bir tane baklavalık yufkamdan aldım. Hemen böyle sosumdan ilave ediyorum. Her seferinde sütünüz ve yağınızı karıştırın arkadaşlar. Çünkü sütümüz altta, yağımız üstte kalıyor. Evet, şimdi her tarafına gelecek şekilde dağıtalım. Evet, şimdi ikinci yufkamızı serelim. Yine sosumuzu karıştıralım ve yufkamızın üzerine ilave edelim. Evet, fazla da sos ilave etmeyin, parçalanmasın yufkamız. Hemen üçüncü yufkamızı da ilave edelim. Yine sosumuzu karıştırıp yufkamıza ilave edelim. Dördüncü yufkamızı da ilave edelim. Evet, şimdi 3 tane yufkamıza sosumuzdan ilave edeceğiz. Dördüncü katımıza etmeyeceğiz. İç harcımızı ilave edip sarmaya başlayacağız. Evet, böyle bir ucundan bir ucuna iyice dağıtalım peynirimizi. Evet, şimdi sarmaya başlayalım. Fazla da sıkı sarmayalım arkadaşlar, pişerken patlamasın.
Evet, bu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içine ilave ediyorum. Evet, şimdi tekrardan yufkamdan bir tane aldım ve sosumdan ilave ediyorum. Fırçamla her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum. Hemen üzerine ikinci yufkamı da ilave ediyorum. Bu arada yufkalarımın kurumaması için sofra bezimin arasına aldım. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, şimdi üçüncü yufkamızı da alalım. Tekrardan sosumuzdan ilave edelim. Ve her tarafına gelecek şekilde dağıtalım. Evet, şimdi dördüncü yufkamızı da üzerine ilave edelim ve iç harcımızı ilave edelim. Yine yufkamızın bir ucundan bir ucuna peynirimizi dağıtalım. Evet, şimdi tekrardan çok sıkı olmayacak şekilde saralım böreğimizi. Bu şekilde. Evet, şimdi bütün yufkalarımı sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitireceğim, bilginize. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Şimdi kalan sosumu da böreğimin üzerinde kullanacağım.
Evet, tamam. Şimdi tepsimin ağzını streçleyeceğim. Sonra dolabımın alt kısmına kaldırıp yarım saat dinlendireceğim böreğimi, bilginize. Evet, böreğimiz dinlendi. Hemen böyle üzerindeki streci alıyorum. Şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı 200 dereceye ayarlayacağım. Önceden 10 dakika ısındıktan sonra böreğimi katıp pişireceğim. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü fırınlarımızın markası aynı olmadığı için pişirmede de değişiklik gösterebilir, bilginize. Evet, böreğim pişti. Daha yeni fırınımdan çıkardım. Benim fırınımda 40 dakikada pişti. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Şimdi böreğimiz bir 10 dakika soğusun. Soğuduktan sonra dilimler haline getirip iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Evet, böreğimiz 10 dakika dinlendi. Hemen böyle karşıya alıyorum. Yani bakar mısınız? Çıtır çıtır bir börek tarifi oldu. Evet, şimdi bu büyüklükte dilimliyorum. Şöyle içine de göstereyim. Kat kat bir börek tarifi oldu. Hemen böyle servis tabağımın içine alıyorum. Evet, hemen diğer böreklerimi de dilimliyorum. Evet, kalan böreklerimi de dilimledim. Hemen şöyle göstereyim, bakar mısınız? Yani çıtır çıtır bir el açmasını asla aratmayan börek tarifi oldu. Sosuyla, çıtırlığıyla muhteşem ötesi bir börek tarifi oldu. Kesinlikle her zaman yapabileceğiniz ve çok kolay börek tarifi. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Hatta bu tarifi kaydedin ve her zaman yapabileceğiniz börek tarifi oldu. İster kahvaltınıza, ister 5 çayınıza şipşak hazırlayabileceğiniz çok pratik bir börek tarifi. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Sizler tarifimin son dakikalarını izlerken ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Beni buraya kadar izlediyseniz, hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz.
Yine tariflerimi sosyal medyalarınızda paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmama neden olursunuz. Beni de çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güzel hafta sonları diliyorum.